Evet arkadaşlar. Bir direksiyon titreme vakası Lada Samara. Şimdi kullanıyoruz. Şöyle suratlarayım. Frene bastım arkadaşlar. Gördüğünüz durumunu. Bunun durumu %80 ön disktir yamuk. Arkadaşlar. Şimdi bu arabayı sökeceğim. Bakacağız bakalım disklerine. Torna kurtaracak mı? Diskler olabilir. Diskler yamuktur. Porye olabilir. Rulman boşluğu olabilir. Tahminimce %80 disklerden kaynaklı bir titreme. Ama bunu da yaparken tabii bir alt takım kontrolünü yapacağız şimdi. Yana suratlanıyorum bakın arkadaşlar. Bakın zangır zangır istiyor ki bu süratte hızlı olsa bu daha da sıkıntılı bir durum. Dökülecek araba. Neyse şimdi sökelim bakalım arkadaşlar. Çok sert olacak gibi zımpara çekelim istiyorsan bir kere.
Diplere zımpara yapacağım.
Diplere zımpara yapalım. Evet arkadaşlar. Disklerimiz titriyor demiştik. Tahminimce disklerden çıktı sorun. Arkadaşlar ürünler yeni, kalın ama maalesef yan sanayi. Şimdi arkadaşlar yan sanayi olmuyor usta diyenler var. Olmuyor mu usta diyenler var. Olur. Bunu biz torna yaptırırsak yine yürürüz bir müddet. Ama ve lakin yine titremeye başlayacak. Balatalarda çıkanlar aynı şekilde onlar da yan sanayi. Şimdi arkadaşlar bir takım orijinal disk takacağız araca. Bir takım da orijinal balata. Bunu bu şekilde çözeceğiz. Bu işlemi yaparken bunları güzelce zımpara yapacağız. Temizleyeceğiz güzelce zımparayla. Disk buraya rahatla otursun diye şöyle. Bu şekilde oturtacağız. Bunu sabitleyeceğiz. Burada yapmamız gereken, bakın arkadaşlar pimler rahat çalışmıyor. Bu pimleri bunların içinde çok rahat çalıştıracağız ki freni bakın. Bakın. Bu pimler bunlar açılacak, güzelce yağlanacak. Rahat çalışsın burada. Bunları yapacağız. Bu aramızda böyle toplayacağız. Toplayınca bitirince tecrübede görüşeceğiz. Evet arkadaşlar. Porya yamuk çıktı görüyorsunuz.
Evet. Porya ve rulmanı değiştireceğiz. Devam edeceğiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar aracı topladım. Testteyim. Ortalama süratimiz 80-90. Fren diskler boş. Ve frenliyorum arkadaşlar şimdi. Evet. Gram titreme yok. Şimdi arkadaşlar, disk yamulma sebepleri çok. Ama büyük bir olasılık, büyük bir olma şekli. Diskler sıcakken sudan geçiyoruz. Sudan geçtiğimiz için de bu durumu yapıyor. Diskler yamuluyor. Yani dönüyor diskler. Döküm malzemeler dönüyor. Yan sanayi kullanmamaya bakın. Yan sanayiler biraz daha sıkıntılı. Orijinal kullanın. Yani orijinal dönmeyecek musta diye bir şey yok. O da dönecek tabi mutlaka. Sıcakken su yıkamaya dikkat edelim. Su değmemesine çalışalım. Su değerse sıcak mutlaka dönecek. Yani ne olursa olsun dönecek tabi. Şimdi şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Şimdi testteyiz. Denedik. Disk meselesi böyle. Bu işi orijinal ürünlerle yapalım. Bu aracımızda bir takım disk, bir takım balata, ön porya, ön rulmanları değiştirdik. Rulmanlar da yamulmuş. Rulmanlar da yamulmuş derken poryalar da yamuk. Poryanın yamulma sebebi o sağa sola vurmaktan muhtemelen kaldırıma değiyor. Bir de bunlarda şey işlemi yapmışlar. Elikoil yapmışlar şeylere, bijonlara. Bijonları sıkmak da poryalı döndürebiliyor sıcakken. Bunlara dikkat etmek lazım. Düzgün işçilikle bu işler çözülüyor. Deniyorum. Evet. Bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Bu aracımız da böyle oldu arkadaşlar. Bunu da bitirdik. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşelim. İzlemeye takip edin. Ağda beğenirseniz videoda paylaşırsanız sevinirim. Yavaş yavaş büyüyoruz. Amacımız ticari değil. Hani bir şey yapmak da istemiyoruz. Tabii videoda altta konuşmak istemiyorum bunları ama beğenirseniz seviniriz. Hoşça kalın.